Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İsrail basınında dikkat çeken Fidan yorumu kilit rol oynadı. Değerli izleyenler, Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanlığı görevine getirilmesi dünyada konuşulmaya devam ediyor. İsrail merkezli Jerusalem Post adlı haber sitesinde Fidan uzun yıllar Ankara-Kudüs ilişkilerinde kilit rol oynayan ve İsrail istihbarat liderleriyle bağlantılı olan biri ifadelerini kullandı. Haberde İsrail Bölgesel Dış İlişkiler Enstitüsü Mitvim Başkanı Nimrod Goren ise ülkeler arasındaki gerilim zamanlarında bile İsrail istihbarat liderleriyle bağlantıları olduğunu söyledi. Bunun da ötesinde Fidan'ın son yıllarda İsrail ile Türkiye arasındaki ilişkileri geliştirmeye yönelik hamlelere öncülük ettiğini söyleyen Gören şunları kaydetti. Erdoğan göreve geldiğinden beri güvenlik stratejisinin içindeydi. Türkiye'nin bölgedeki ilişkileriyle ilgili tüm merkezi meseleleri ele aldı. Başbakanın güvenine, büyük deneyime ve bilgiye sahip. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.